Evet, şöyle Speskol on yapacağız şurayı. Bakalım ne kadar. Harbiden muhteşem. Gerçekten muhteşem indiriyor. Sildikten sonra nasıl olacak merak ettim şimdi. Yuh ya. Vallahi aldığınız para sonuna kadar helal olsun. Cam gibi yapıyor. Siz görebiliyorsunuz bilmiyorum ama. Vay vay vay. Bu nasıl bir şeymiş böyle ya. Cam gibi yaptı vallahi. Evet. Biraz daha sıkalım. Ben kendim bıçak ithalatı yapıyorum. Bizim ürünlerde de çelik farkı var ama bunun içeriği biraz farklı. Her yerde var böyle malzemeler ama bu gerçekten etkili. Şiddetle tavsiye edelim arkadaşlarımıza.